Ruhum sana aşık, sana hayrandır efendim. Bir ben değil, alem sana kurbandır efendim. Ecramu felek, levhu kalem, mesti nigahın, didarına aşık ulu yezdandır efendim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Rahmet diyen alemlere Rahmandır efendim. Kıtmirinim ey Şahu Resul, kovma kapından. Asilere lütfun yüce fermanındır efendim. Ta arşa çıkar her gece aşıkların ahı. Medheyleyen ahlakın Kur'an'dır efendim. Aşkınla buhurdan gibi tütmekte bu kalbim. Sensiz bana cennet bile hicrandır efendim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.